Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün P K X D'ye e, şirin, şirinler güncellemesi gelmiş ve bakalım neler gelmiş. Hemen başlayalım arkadaşlar. İlk öncelikle hemen buraya bakalım neler gelmiş. Mantar iksirli ev gelmiş. Şöyle bakın. Duvar kağıtları falan var. Şöyle. Evi de böyle arkadaşlar. Bacası var. Bence çok şirin ve iki yüz altmış T L satılıyor. Ondan sonra arkadaşlar kıyafet paketi şirinler varmış. Bu şirin, e, şirine bir paketi arkadaşlar. Şöyle benim üstümde görelim. Bakın şöyle. Arka kısmında bir şey yok. Ön kısmında böyle güneşler falan var. Eteği de böyle arkadaşlar. Şapkası da böyle. Ahçı şapkası gibiymiş. Saçı böyle arkadaşlar. Bakın. Böyle sallanmıyor galiba. Ayakkabısı da böyle. Benim üstümde şöyle gözüküyor. Üst olarak böyle. Etek olarak böyle. Eteği çok güzelmiş. Eteğini beğendim. Şapkası da böyle. Saçı da böyle. Saçı yakıştı aslında. Bakın sallanıyormuş saçı bu arada. Bakın şöyle. Ayakkabıları da böyle arkadaşlar. O zaman hemen Şirin Baba'ya bakalım. Bu da Şirin Baba arkadaşlar. Üstünü ben çok beğendim Şirin Baba'nın. Altı da güzel de ben pek e, şey kullanmadığım için şapkasında o bitki şey çıkmazsa güzel olurmuş. Şirin Baba'nın ayakkabıları çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız? Ayakkabılarını çok beğendim. Bu da bıyığı arkadaşlar. Maske kısmına geçiyormuş. E, bu da e, ikisi de yetmiş iki T L. yetmiş bir doksan dokuz kuruş da yetmiş iki T L diye bakıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar şirin şapkalarından şu, şu iki şapkayı ben almıştım. Bir de e, azman şapkası, Gargamel'in kedisi var arkadaşlar. Bakın böyle. Benim üstümde de böyle gözüküyor. Çok tatlı. Bakar mısınız? Çok şirin. Ondan sonra ahşap yarış arabası var böyle. Bakın. Şuradan bakınca daha güzel gözüküyor. Şurada arkadaşlar. Bakın burada. Çok güzel. Ondan sonra arkadaşlar ultra, ultra paketler falan var. Admin'in e, şeyleri, e, zırhı, peti, X R P arabası. E, ondan sonra arkadaşlar öyle evler falan var. Burada da eşya, bir de o elmasla e, altın veriyor arkadaşlar. Dev paket. Burada da böyle koşu zırhı, e, peti, böyle fasulye falan var arkadaşlar. Bunlar e, zaten vardı. E, şöyle bakın.
Bir daha gelmiş. Böcek sezonlarında bunların hepsi gelmişti arkadaşlar. Şimdi dünyamıza bakalım. Dünyamızda bulutlar böyle şirinlerle kaplanmış. Bu birinci dünyada pek bir şey yoktu. İkinci dünya değişmiş arkadaşlar. Şöyle bakın. Burada arkadaşlar dünyamızı şapka takılmış. Burada yeni bir e, oyun gelmiş ama bu oyun arkadaşlar arızalıymış. Birkaç gün sonra olacakmış. Burada mantarlar falan var. Bakın çok tatlı, çok güzel gözüküyor. Evler falan var arkadaşlar. Böyle Şirin Baba, böyle dünyamız. Ondan sonra dev robotumuz da değişmiş arkadaşlar. Şöyle bıyık şapkasıyla değişmiş arkadaşlar. Dünyamız böyle. Şimdi e, şurada da bir yarış var arkadaşlar. Bakın e, böyle yarış gibi bir yer. Orada e, şeyler satılıyor. Hmm, arkadaşlar arabalar satılıyor. Bir mağaza vardı. Böyle değişmiş arkadaşlar. Şurada yanında bir kız var. Bu kızdan arabaları satın alabiliyorsunuz. Bakın böyle gösteriyor. Bu ortada da şurada da boyuyoruz arkadaşlar. Bakın ben de e, robotu e, şey yapmaya çalıştım da bu, bu, bu üçü boyanabiliyormuş. Zaten diğerleri özelleştirilmiş. Dünyamız böyle arkadaşlar. Şimdi bakalım neler satın alabiliriz. Şimdi arkadaşlar mantar iksirli evi hemen satın alıyoruz. Evet arkadaşlar şimdi aldık. Evimiz böyle. Bakın duvar kağıtları falan veriyor. Şöyle çiçekli çok güzel var. Bu Şirine'nin üstündeki e, şeydi arkadaşlar. Zaten Şirine var. Burada happy falan yazıyor. Love. Burada şirinlerle duvar kağıtları devam ediyor. Şöyle bakın. Böyle her yerde şirinler falan var arkadaşlar. Ağaçlar böyle. Ve aldık arkadaşlar. Şimdi bakalım başka neler var. Ahşap yarış arabası varmış. Bunlara belki bakarız. Şimdi hemen evi gösterelim. Işınlanalım arkadaşlar. Evet, hemen çıkaralım. Evimiz burada. Çok tatlı. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel gözüküyor. Hemen evin içine girelim ve evi size göstereceğim. Evet arkadaşlar, evin içi böyle. Şurada iksirler yapabiliyorsunuz. Hatta bir iksir yapalım. Şu an ne iksir yapacağımızı ben de bilmiyorum. Ay bir dakika. Evet. Şundan da alalım. Bundan da alalım. Bakalım yapılabiliyor mu? Bir de bunlardan koyalım. Bir de bundan. Bir tane daha bundan. Hepsinden kattık. Bakalım neler ne çıkacak arkadaşlar. Evet, şimdi yapıyoruz. Yaptık arkadaşlar. Ve oldu, bir iksir var. Hemen içiyoruz. Bakalım ne?
Ne arkadaşlar? Aa, küçülme iksiri. Bakın şöyle çok tatlı. Ve arkadaşlar bunun bir süresi var. O süre bitince kadar. Yok, siz istediğiniz kadar durabiliyorsunuz galiba. Ha, evet büyüdük. Hemen bir iksir daha yapalım. Şimdi ben buradakilerden kullanmak istiyorum. Bakalım olacak mı? Olmuyormuş. O zaman bundan da bir tane alalım. Bakalım. Evet oldu. Şimdi karıştıralım bakalım ne çıkacak. Bu neymiş? Değişik bir şey gelsin. Küçül küçüldük arkadaşlar. Şöyle bakar mısınız? Evimizin ilk kısmı böyle. Çok şey iksir yapmayalım. Böyle arkadaşlar. Böyle evleri falan her şey burada. Sonra şimdi bu kısma geçelim. Buralarda böyle. Evimiz bayağı büyük. Hemen alt katına geçelim arkadaşlar. Şöyle bakın. Alt katı da böyle. Çok güzel. Burada böyle odaları falan var. Şöyle. Merhaba diye arkadaşımız. Hemen ona cevap verelim. Ay, bir dakika. Merhaba dedik. Evet arkadaşlar, arkadaşımız nasılsın dedi. Biz de ona iyiyim falan dedik. O da harika dedi. Kalp atalım. Şimdi biz başka şeyler almaya gidiyoruz. Hemen bakalım. Arkadaşımız arkadaşlar arkadaş olmak ister misiniz? Biz de evet dedik. Hemen arkadaşlık isteği atalım. Evet arkadaşlar, şimdi Şirin ve Şirinler şapkasını göstereceğim size. Onlar normal parayla e, satılıyordu. Hemen onları size göstereyim. Hemen şapkalar kısmında iki çeşit şapka var arkadaşlar. Bir Şirin Baba'nın şapkası, bir de normal Şirinlerin taktığı şapka. Birinci şapkamız Şirin Baba'nın şapkası. İkinci şapka da böyle arkadaşlar. Ve kafamızda bu dursun. Hemen size e, şeye göstermek istiyorum. Bir de petlere takılan var. Şöyle bir benim bir pet çıkardım. Bu petimi çıkardım. Hemen kafasındaki şeyleri falan çıkartalım. Takalım. Petlerimize takılan da bu arkadaşlar ve bunun kırmızısı yok. Bir tek böylesi var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü güncellemede gösterdiklerim bunlar da. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.